Geçmiş olsun Menteş Bey.
Sağ olasın. Vay vay vay. Görüyorsun değil mi Recai? Hani filmlerde olur ya, katiller vicdan azabı duyar, olay mahalline geri gelirler diye. Ne oldu kız? Ayaklarıma kapanıp af dilemeye mi geldin yoksa?
Neden benim adımı vermediniz?
Ne o ya? Bakıyorum çok üzüldün. Kırılırım vallahi ha.
Neden benim adımı vermediniz Menteş Bey? Sırf Ömer'e kötülük olsun diye mi? Ya ben sizi neredeyse öldürüyordum, ölüyordunuz siz. Hala kalktınız benim değil Ömer'in adını veriyorsunuz. Ömer'le ne hesabınız var sizin bu kadar? Ne istiyorsunuz Ömer'den?
Benim de kendime göre bir hesabım var kızım. Orası seni hiç ilgilendirmez.
İlgilendirir. İlgilendirir. Sizin kafanız bir türlü almasa da ben o ailenin bir üyesiyim.
Bak bak bak. Görüyorsun değil mi Recai? Manevi kardeşin öz kardeş olacağı tuttu. Kızım, senin Reha baban bile Ömer'in durumuyla bu kadar ilgilenmedi. Sen ne konuşuyorsun be?
Ne demek bu?
Nasıl ne demek bu? Eğer ilgilenseydi, Ömer'i benim hışmımdan korumak için şu ana kadar gelip karşıma dikilmesi lazımdı. Ama bak, şu vakte kadar ses seda yok, ne haber?
Siz karısının ne kadar hasta olduğunu biliyor musunuz? Ayrıca Ömer üzülmesinler diye sizden bahsetmiyor bile.
Ey, yakında gazete okursa her şeyi öğrenir zaten, hiç merak etme sen.
Yalnız kaçırdığınız bir şey var Menteş Bey. Ben her şeyi biliyorum. Ve istediğim an karakola gidip her şeyi anlatabilirim polise.
<laughs> Ah! Ah şu halimle bile beni güldürdün kız. Sen çok yaşa be. Demek karakola gidip her şeyi anlatacaksın he? Ömer Karatepe'lerin evini ele geçireceksin diye nasıl mutlu olduğunu da anlatacak mısın?
Hala anlamadınız değil mi? Benim tek derdim o evi Ömer'e geri verip onun kahramanı olmaktı. Malla mülkle işim yok benim.
İyi. O zaman durma. Hadi git anlat herkese her şeyi. Ya da sen dur. Bakarsın belki de ben anlatırım. Herkes de senin ne mal olduğunu anlar. Sen de o vakte kadar korkudan kendi kendini yer bitirirsin. <laughs> Ah! Ah anam anam. Anam karnım karnım karnım.